Belçika Grand Prix'sinin galibi Lewis Hamilton yarışın pek dışarıdan göründüğü kadar kolay geçmediğini söyledi ve takımını aldıkları başarılara rağmen kontrolü kaybetmediği için tebrik etti. En kolay yarışlardan birisi değildi. Birkaç sorun yaşadık. 5. viraja gelirken lastiklerimi kilitledim ve sonrasında vibrasyon oldu. Ardından bir kez de son viraja gelirken lastikleri kilitledim. Lastik sıcaklıkları yavaş yavaş düşüyordu. Ne kadar zorladığınızın önemi yok. Lastikler kauçuk kaybettikçe sıcaklığı da kaybedersiniz. Bu yüzden biraz zorlandık ancak her şey yolundaydı. Silverstone'dakine benzer bir durum olması ihtimaline karşı biraz gergindim. Bu yüzden lastiklerimi kontrol altında tuttum. Ancak lastiklerimde daha fazla kauçuk olduğunu gördüm. Bu açıdan her şey yolundaymış diyebilirim dedi. Valtteri Bottas ikinci tamamladığı Belçika Grand Prix'sinin ardından takım arkadaşı Lewis Hamilton'ın hatasız sürdüğünü belirtti. Start Lewis'i geçmek için iyi bir fırsattı. Ancak Lewis oyununu iyi oynadı. İlk virajda çok hızlı değildi. Bu yüzden arkasına yerleşemedim. Ayrıca bugün 5. viraja gelinirken rüzgar arkadan esiyordu. Bu yüzden daha az hava koridoru vardı ve yeniden startta da aynısı oldu. Fazla bir fırsatım olmadı. Aynı araca sahiptik ancak Lewis iyi sürüyordu. Kendisi bugün hatasız sürdü. Bu hafta sonu daha iyiydi. Podyumun son basamağını alan Max Verstappen ise Belçika Grand Prix'sinin sıkıcı olduğunu ve yarıştan keyif almadığını söyledi. Mercedes araçlarıyla kafa kafaya gitmem mümkün değildi ve daha sonrasında da lastikleri korumak için yavaşlamam gerekti. Bu yüzden de yarış pek eğlenceli değildi. Orta hamurda çok fazla yol tutuşuna sahip değildim. Valtteri'ye biraz baskı uygulamaya çalışıyordum ancak daha sonrasında ona hızlanması gerektiğini söylediler ve kendisine yaklaşamadım. Yarışın son anlarında farkı 4 saniyeye kadar indiren ve en hızlı turu alan Ricciardo'ya karşı pit hamlesi yapma hakkında konuşan Verstappen şunları söyledi. Onun maksimum hızından emin değildik. Bu yüzden pite girmedik. Sanırım lastiğimi patlatmak üzereydim ama daha fazlası olamazdı. Yine de bir şey olmasından iyidir. Hiç lastiğimiz kalmamıştı. Onlar için gerçekten iyi bir hafta sonuydu ve biz de içinde bulunduğumuz durumdan maksimumu elde etmeye çalıştık. Renault sürücüsü Daniel Ricciardo ise güvenlik aracından sonra Perez ve Gasly'nin alternatif stratejilerinin kendisinin podyuma çıkma şansının önüne geçtiğini söyledi. Çok fazla tempoya sahiptik ve biraz sinirlendim. Çünkü kontrolümüz dışında Perez ile Gasly stratejileri yüzünden Max ve benim aramda bir bariyer gibiydiler. Eğer bu olmasaydı onun yakınında olurdum diye tahmin ediyorum. Onu geçebilir miydim bilmiyorum ancak en azından daha fazla şansım olurdu gibi geliyor. Yarışın sonunda en hızlı turu yakalayan ve önündeki Verstappen'le olan farkı 4 saniyenin altına indirmeyi başaran Ricciardo'nun podyumu almasına turlar yetmedi. Avustralyalı pilot bu hamlenin daha erken yapılmasının mümkün olup olmadığı sorusuna ise şu yanıtı verdi. Gasly geçer geçmez zaten buna başladık. Perez ve Gasly ile mücadele ettiğim sırada lastikler aşırı ısındı. Onların optimum ısısına dönmeleri de birkaç tur aldı ve yeri geldiğinde de masada hiçbir şey bırakmadım. Son turda da elimde olan her şeyi kullandım ve en hızlı tura attım. Bu turları daha fazla geciktirmem pek sürdürülebilir bir durum değildi. Bu yüzden her şeyi tamamıyla kullandığıma inanıyorum.
George Russell ise pazar günü Belçika Grand Prix'sinde Antonio Giovinazzi'nin kopan lastiğine çarpmasının ardından Halo'ya minnettar. Giovinazzi yarışın 10. turunda Les Fagnes çıkışında kaza yaparak pistin sağ tarafındaki bariyerlere çarptı. Temastan sonra piste doğru savrulan Alfa Romeo'dan kopan lastik Russell'ın üstüne doğru geldi ve İngiliz pilot buna çarptıktan sonra sol taraftaki bariyerlere girdi. Sonuç olarak her iki sürücü de araçtan sapasağlam indi. Önemli olan nokta da buydu. Paddock'a döndükten sonra konuşan Russell olayı şanssız bir kaza olarak yorumladı ve kazayı önlemek için hiçbir şey yapamadığını belirtti. Williams sürücüsü ayrıca aracındaki Halo kokpit korumasına da övgüde bulundu. Sağa gitmiş olsaydım orada Antonio'nun aracı vardı. Sol taraftan geçerkense aracıma sert bir lastik darbesi aldım. Ama artık Halo ile araçta daha güvende hissettiğimi söylemeliyim. Bu devasa lastiğin bana doğru geldiğini gördüğümde dürüst olmak gerekirse oldukça korktum. Bu yüzden şu anda araçta Halo'ya sahip olduğumuz için çok mutluyum. İyiyim ve tabii ki biraz hayal kırıklığına uğradım. Ama bazen yarışta böyle şeyler olabiliyor dedi. Giovinazzi ise virajdan çıkarken aniden arkadan kayma yaşadığını ve kazaya bunun sebep olduğunu açıkladı. Antonio, maalesef çıkışta ani bir arkadan kayma vardı. Yapabileceğim hiçbir şey yoktu. Bugün olanlardan sonra takım için üzgünüm ama şimdi İtalya için zihnimi sıfırlamam gerekiyor. Russell'ın yarışını da mahvettiğim için gerçekten üzgünüm. Ona olanlar gerçekten talihsizlikti. Üzgünüm. Yarışı 13 ve 14. sıradan başlayan Ferrari pilotları başladıkları pozisyonda yarışı tamamladılar. Mücadeleyi tamamlayabilen son 6 ismin 5'i Ferrari motorlu takımlarda yarışırken Ferrari pilotları aynı motoru kullanan Alfa Romeo'dan Kimi Raikkonen'in de gerisinde yarışı tamamladılar. Yarışın ardından konuşan Vettel, Spa güç açısından en hassas pistlerden birisi ve bu sene güç konusunda zorlanıyoruz. Bu yüzden geriye düşmeyi bekliyorduk ancak diğer taraftan normalde yarış gününde kendilerine karşı çok daha hızlı olduğumuz takımların da gerisine düştük. Alfa Romeo ve Haas'tan bahsediyorum. Net olmayan bir şeyler var ya da olduğuna inanıyorum. Umarım bu sonuç Spa'ya özeldir ancak bu hafta sonundan çıkarılacak çok ders var. Bu yüzden sıkı çalışmalıyız. Bunun için güçlü kalmalı, birlik olmalı ve elimizden gelenin en iyisini yapmalıyız. Gelecek iki hafta sonu takım için çok önemli iki yarışa çıkacağız. Bu yüzden onlara odaklanmalıyız ancak aynı zamanda gerçekçi olmalıyız. Çünkü bu durumda mucize bekleyemeyiz. Paketimizin durumu bu. İstediğimiz kadar güçlü değiliz. Bu yüzden iyimser kalmalı ve şu anda pek mümkün olmasa dahi iyi şeylere odaklanmalıyız dedi. Bir diğer Ferrari pilotu Charles Leclerc ise kötü performansın yaşattığı hayal kırıklığını saklamakta zorlandığını ve bir an önce bir önlem alınması gerektiğini söyledi. Bugün hiç kolay değildi. Dürüst olmam gerekirse ne söyleyeceğimi bilmiyorum. Çok kötü. Gerçekten çok kötü. Bir şey yapmamız gerekiyor. Yarışın ilk bölümünde Leclerc, kış testlerinden beri Maranello yapımı araçlarda yaşanan kronik performans problemleri yetmezmiş gibi ekstra olarak SF1000'in de dayanıklılık sorunlarıyla karşılaştı. Bugün yaşadığım hayal kırıklığını saklamak gerçekten çok zor. Gerçekten.
Ancak bu araçta yaptığım şeyleri arka plana atamaz. Her zamanki gibi her şeyimi ortaya koydum. Ancak buna rağmen zor bir gündü. Küçük sorunlar yüzünden iki tane yavaş süren pit stop yaptık. Daha sonra düzlüklerde DRS'nin açık olmasına rağmen geçiş yapamadık. Durum gerçekten çok kötü ve çok zorlayıcı. Son olarak Leclerc, Ferrari taraftarlarını Spa'daki karakteristiklere benzer olmasından dolayı Monza'da bir sürpriz beklememeleri konusunda uyardı. Bu sebeple de Ferrari evinde yapılacak olan yarışlardan ilkine iyi bir sonuç getiremeyeceği beklentisiyle gidecek. Monza gerçekten çok zor geçecek. Eğer Mugello veya Imola hakkında konuşursak belki eskisine göre biraz daha umutlu oranlarla gidebiliriz ancak Monza bizim için sert geçecek. Pierre Gasly yarışın başına Racing Point sürücüsü Sergio Perez'e Eau Rouge'a girerken yaptığı atağın korkutucu olduğunu söyledi. Her zaman günün pilotu seçilmek güzeldir. Bu yüzden benim için oy veren herkese teşekkürler. Bizim için oldukça iyi bir yarış oldu. İlk 3 turda biraz zorlanmayı bekliyorduk ancak tam tersi oldu. Harika hissettim. Diğerlerine göre çok daha hızlıydım ve hemen bazı ataklar yaptım. Perez'e atak yaparken dürüst olmalıyım ki duvara gireceğimizi düşündüm. Şaka yapmıyorum. İçerideydim ve daha fazla bir yere gidemezdim. O anlarda muhtemelen 280 ila 300 km bölü saat hızdaydık. Sergio beni sıkıştırdı ancak bunun üzerine ayağımı gazdan çekmemeye karar verdim. O atağı tamamlayacaktım ve çok yakındık. Sergio sert bir yarışçı. Bunu biliyordum ancak bunu yapmalıydım. Beni sıkıştırmaya başladığında kalp atışım hızlandı ancak atağa sadık kaldım. O an bırakmamın mümkün olmayacağını düşünüyordum. Bu atağı tamamlamalıydım ve sonucu harika oldu dedi. Ferrari pilotu Sebastian Vettel'e yaptığı atak içinse Gasly, bu hafta sonu kanatlarla alakalı çok fazla şey denediler. Hem düşük yere basma gücü hem de yüksek yere basma gücü üreten kanatları denediler. Onlar için durumun acı verici olduğunu söyleyebilirim. Geçen sene başardıklarına bakarsak onların bu kadar yavaş olduğunu görmek acı verici. Çok ciddi farklar var ve gerçekten savaşamıyorlar. Tabii ki onların önünde yarışı tamamladığım için mutluyum ancak onlar zor zamanlar geçiriyorlar dedi. Renault pilotu Esteban Ocon 4. ve 5. tamamladıkları Belçika Grand Prix'sinin ardından sonuçtan memnun olduğunu belirtti. Harika bir sonuçtu. Takım harika bir hafta sonu geçirdi. Araç da hızlıydı. Barcelona gibi gerçekten zor bir yarışın ardından toparlanmayı başardık. Son yarışa göre çok büyük ilerleme kaydettik. Bu yüzden sonuçtan memnunum. Önümüzdeki hafta benzer özelliklere sahip bir pistte yarışacağız. Bu yüzden orada da iyi görünmeliyiz. Bugünkü sonucu Monza'da tekrar etmeye çalışacağız. Hatta belki de daha iyi bile olabiliriz. Ocon son turda Alex Albon'a yaptığı atakla dikkatleri üzerine de çekmeyi başarmıştı. Bunun hakkında ise şöyle konuştu. İlk başta Alex'i geride bırakmıştım ancak pit stop'tan sonra ona geçildim. Bu yüzden son turlarda onu geçmek zorunda kaldım. Düzlüklerde hızımız epey yüksekti. Bu sebeple Monza'daki bir sonraki yarışı sabırsızlıkla bekliyorum. Son olarak Ocon takımın lastiklerle olan çalışmalarından övgüyle bahsetti. Evet, lastikleri çok iyi yönettik. Lastiklerden ve araçtan nasıl daha fazla yararlanabileceğimizi anlamak için Barcelona'daki yarışın ardından çok fazla şeye baktık. Görünüşe göre bunu başardık ancak sonraki yarışlarda durum tekrar değişebilir.